Ne yapıyorsun ya?
Bırak ya. Hepiniz aynısınız.
Ne oluyor ya?
Ne bileyim abi, salak salak hareketler yapıyor.
İyi misin?
Defol be manyak herif.
Ya bir sakin ol, gel elini yüzünü yıkayalım.
Defol.
Ya bu uçmuş abi, bu neyin kafası ya?
Sorma ya.
Ne oluyor lan? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Sonra da oldu olacak gömelim dediniz, öyle mi?
Kimseyi inandıramazdık ki.
Bir şey merak ediyorum. Düşer düşmez öldüğünü nasıl anladın?
Ne bileyim ben, ölmüştü işte. Lan oğlum ne yapacağız? Mahvolduk lan.
Abi çağıralım Korcan'ı, anlatalım her şeyi. En azından şahitlik falan eder.
Lan saçmalama, herif beni bitirmek için elinden gelen her şeyi yapıyor zaten. 2 dakikada mahveder bizi.
O zaman yapacak bir şey yok. Kaldıracağız bunu buradan. Git içeriden çöp poşeti falan getir kimse görmeden. Fırla.
Ne yapıyorsun? Ne bu halin?
Ne varmış halinde?
Dosya hakkında tek bir yorum bile yapmadın.
Ne bileyim ya. Yani böyle her şey Amerikan filmi gibi ya. Ben de ona uygun davranmaya çalışıyorum.
Hiçbir şey anlamadım.
Tabii. Şimdi mesela biz böyle iki cool komiser olarak çıkacağız merkezden slow motion'la falan. Sonra belki bowling oynamaya falan gideriz. Pizza da söyleriz. Böyle şeyler yani. <laughs> Ne oldu, komik mi?
Hem de çok.
Başkomiserim.
Vallahi süper. Ben bir son dakika golü bekliyordum ama bu kadar şaşıracağımı hiç düşünmemiştim. Herhalde bu sürpriz final dedikleri bu olsa gerek değil mi başkomiserim?
Melike'nin göğsüne saplanmış olan cam parçasında kanınız var.
Onu öldüreyim derken kendini kesmişsin.
Ben sadece yardım etmek istedim. Onu öyle görünce panikle çektim camı.
Vallahi bu kıza da herkes yardım etmek istemiş ama kimse başaramamış galiba.
Yemin ederim acı çekiyordu.
Yanlış hatırlamıyorsam hemşire olduğunu söylemiştiniz değil mi? Burası size mi ait?
Babamın arada bir uğrarım ben. Aslında hemşireyim ben.
Cam parçasını çekerseniz öleceğini biliyordunuz.
Değil mi? Süper bir şey yani. Tam istediğiniz gibi. Küçük bir hareket ve istediğiniz son. Ama benim anlayamadığım bir şey var. Neden? Neden ölmesini istediniz?
Artık her şey için çok geç. Anlatırsan iyi olur.
Efe intihar etmeden önce bir not bırakmıştı bana. O kadar utandım ki kimseye söyleyemedim ben şimdiye kadar. Ben sadece Melike'yi sevdim, özür dilerim yazmıştı. Nasıl içerledim biliyor musunuz?
Melike sizi görmeye gelince de her şey yeniden canlandı.
Çok sinirlenmiştim. O anda bir şey diyemedim. Sonra partide tekrar karşılaştık. Ne sanıyorsun sen kendine ha?
Ne diyorsun sen ya?
Babamın orada olay çıkaramayacağımı bildiğin için geldin değil mi?
Tuğçe, ben...
Ne? Tuğçe ben ne? Tuğçe ben ne? Ya bırak beni ya! Bırak! Defol git be! Bir daha da karşıma çıkma. Herkes giderken ben de çıktım evden. Ama kader işte. Kolyemi unuttuğumu fark ettim. Eve geri döndüm. O sırada bahçede büyük bir gürültü koptu.
Tuğçe, Tuğçe yardım et.
Bir an ambulans çağırmayı düşündüm. Ama sonra Efe'nin yazdıkları aklıma geldi. Daha da sinirlendim. Madem o kadar aşıktınız birbirinize, cehennemde kavuşursunuz artık. Hakim olamadım kendime. Çok üzgünüm.
Fethi Candan, cinayete iştirak suçundan 18 ila 25 yıl arası hapis cezası istemiyle yargılanıyor. Korcan Yılmaz, adam öldürmeye teşebbüs suçundan 5 ila 8 yıl arası hapis cezası istemiyle yargılanıyor. Ferruh Kızıl, kasten adam öldürme suçundan müebbet hapis cezası istemiyle, cinayete iştirak suçundansa 18 ila 25 yıl arası hapis cezası istemiyle yargılanıyor. Kubat Kızıl, cinayete iştirak suçundan 2 kere 18 ila 25 yıl arası hapis cezası istemiyle yargılanıyor. Enes Çarkın, cinayete iştirak suçundan 18 ila 25 yıl arası hapis cezası istemiyle yargılanıyor. Tuğçe Sevenler, kasten ve bilerek adam öldürme suçundan müebbet hapis cezası istemiyle yargılanıyor.
Hiçbir kesici, delici, batıcı, ezici alet yarası diğerine benzemez. Kimi çok, kimi az kanar. Hatta hiç kan akmayabilir. Kimi hemen öldürür, kimi başa hatta kalbe isabet etmiş olsa bile öldürmeyebilir. 2009 sonbaharında Moskova'nın bir arka sokağında saldırıya uğrayan ve sırtındaki bıçakla 40 dakika yürüyerek eve kadar ulaşan Bayan Julia Popova bir istisna olsa da kimileri saldırının yarattığı stres ve şok yüzünden acı hissetmez, kurşunlanıp bıçaklandığını bile fark etmez. Muhtemelen madde etkisi altında cam sehpanın üzerine düşen Melike de kesiklerin acısını hissetmemişti. Onu ölümle yaşam arasındaki ince çizgide tutan, cam kırığını çekip çıkartan ise öfkesine gem vuramayan Tuğçe oldu. İstatistiklere göre elini kana bulayan kadınların sayısı erkeklerin onda biri kadardır. Bilinen seri katillerin de onda bir kadarı kadındır. Dul ve hemşirelerin öne çıktığı kadın seri katiller genellikle tek başına hareket eder. Öldürmeye geç yaşta başlar, evvelce işledikleri başka suç olmadığından erkeklere göre daha zor yakalanır. Cinayet silahı olarak ilaç ve zehirleri tercih eder. Para ve statü için öldürür ve bu işi en az 10 yıl sürdürebilirler. Kadınla erkek eşittir der dururuz. Yoksa kadınlar ellerini kana bulamayıp bu işler için erkekleri mi kullanırlar? Ya da kadınlar çok daha zekidir de öldürdükleri ortaya mı çıkmaz? Ama Tuğçe onlardan biri değildi. Kırık cam parçasını çekerken hem elini kana buladı hem de kendi elini keserek geride işlediği cinayetle ilgili çok değerli bir kanıt bıraktı. Unutmayın, kusursuz cinayet yoktur.